Arkadaşlar saçıma bakın. Saçıma bakın arkadaşlar. Hemen düzeltmem lazım ama onun öncesinde bir şey yapmam lazım. Yani videoyu açmam lazım. Herkese merhaba arkadaşlar. Melih Yıldırım kanalına ve videosuna hepiniz hoş geldiniz. Böyle saçlarla sizi karşılıyorum ama yeni duş aldım arkadaşlar. Çünkü bir önceki videodan kesin izlemişsinizdir. Şu an kayıyorum çünkü ufacık yerde oturuyorum. Yani bu merdivenler niye bu kadar ufak anlamadım gitti. Aha flamingo ile açacağım. Flamingo ile birlikte size merhaba diyorum arkadaşlar. Size akşam vlogu çekiyorum. Uzun zamandır çok sık video atmadığımı fark ettim. Bir önceki video bir de şimdi beni özlediğinizi düşündüm açıkçası. Ve dedim ki niye bugün akşamımı vloglamayayım? Özlemişsinizdir. Özlediniz mi bu arada? Bir yerlerimden uydurmuyorum inşallah. Serkan da burada. Uzanıyordu orada sizi görünce kalktı.
Selam aleyküm. Bir tane mini için serinletici bakıyor.
O ne lan?
Öyle bir şey serinletiyormuş onları.
Alalım. Böyle değişik şeyleri kurcalamayı çok severiz. Şimdi şu saçlarımı yapayım arkadaşlar. Evde karanlık. Bizim ev çok güneş görmüyor. Zaten var ya taşınacağım yani neredeyse. Ama biraz daha dişimi sıkıyorum. Şimdi saçlarımı yapayım. Bugün neler yapacağız sonra ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Saçlarımı nasıl yapsam? Şöyle yana mı atsam ya? Ya da siz sevmiyorsunuz gerçi bu yana atmamı ama neyse durun ben yapacağım şimdi bir şeyler. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar anlatayım ben size. Saçımı da bu arada böyle yaptım. Spreyim bitti. Bu Sıla'nın spreyiydi. Benim spreyim maalesef ki azaldı ve bitti. O yüzden kendime sprey almaya gideceğiz AVM'ye. Sıla'ya da haber verdim. Sıla da gelecek. Hazırlanıyor şu anda. Biliyorsunuz ki onun <laughs> hazırlanması çok uzun sürüyor arkadaşlar.
Hadi ya. Hadi ya. <laughs> Hadi ya basıldın şu an. Benim aslan hızlanması çok uzun sürer. E geldim.
Ödüm patladı lan.
Geldim.
Nasıl bu kadar hızlı hazırlanıp da geldi?
Uçtum. Bak saçlarımın dipleri hala ıslak.
Çok güzel olmuşsun. O ayıcıklı şey ne?
Zaten bakın Temu'dan aldım geçen sene.
Çok güzelmiş lan. Aşkım senin bu spreyin niye bu kadar kötü kokuyor?
Çok güzel kokuyor ya.
Çok kötü kokuyor. Ya ne yapıyorsun? Zaten bitmiş. Neyse az- birazdan alacağım zaten.
Bence güzel kokuyor ya.
Çok kötü kokuyor bence. Hiç beğenmedim.
Bence güzel. Ben beğeniyorum, ben seviyorum. Benim kulağım duymuyor.
Çok güzel olmuşsun lan. Aşkım bu şort ne?
Şort değil bu etek.
Sıla'nın kulağı tıkandı. Havuza girdik çıktık ve Sıla'nın kulağı duymuyor bir tanesi. Neden öyle oldu bilmiyoruz. Bende de böyle bir kulak şeyi var. Serkan bu gliserin insanlar olan için değil mi? Biz kediler için almıştık bir de kulak damlası.
Bu kediler için lan manyak mısınız?
Lan!
Kediler için mi bu?
Lan saç...
Kediler için oğlum mu manyak mısınız?
Saçmalamayın çocuğum.
Ha kullan ama bir şey olmaz.
El el ve çatlaklarında yumuşatıcı olarak kullanılır diyor.
Ya manyak mısın? Ya kedi mi?
Tamam işte ya insanlar için. İnsanlar için ama değil mi bak eminiz. Kaç damla koyuyor?
Koy 10 tane damla koy.
10 mu?
Oha!
2 idi galiba. Dur öyle. Aynen aferin.
Bu ne?
Heh, içine gidiyor dur.
Ay gitti valla.
Gitmedi lan. Gitti mi?
Beynime gitti Meli, beynime gitti.
Aşkım. <laughs> Ay tam içine denk getirdim lan.
Tamam yani ben bir hissettim burada. Peçete de ver de akmasın.
Aa.
Sen seni seçeceksin ya orada.
Tamam hemen vereyim.
Doğru.
Doğrusu sen hissedeceksin biz mi hissedeceğiz?
Mantıklı. Ay çok garip hissediyorum şu an.
Arkadaşlar sana diyor ki iyice duymamaya bak.
Yok vallahi gitmeli. Çok boğuk duyuyorum seni.
Ciddi misin? Tamam birazdan akacak işte dışarıya. Yağ ya bu. Arkadaşlar siz beni hiç soğuk su içerken gördünüz mü?
Hayır.
Artık göreceksiniz. Çünkü bugünkü videodan sonra. Bu arada bu- biz bugün bir video çektik de siz onu izlediniz şu an ama yine de söylemek istemiyorum. Bir önceki videodur kesin. İçim yandı o videoda. O yüzden buzlu su yapasım geldi kendime. Dışarıda içeceğim bol bol. Bu arada bu suyu biz arabada 10 kişi <laughs> içiyoruz. Herkes suyuma konuyor. İçin tabii.
Ya ne? Ne
İçin tipi için. Bir şey olmaz için tabii için. Sevgilim bugün sağır arkadaşlar o yüzden her şeyi duymayacak haberiniz olsun.
Biraz öyle evet.
Sıla şimdi beni duymuyor ya. Buse çekilsen şöyle.
Ne dedin sen?
Hani duymuyordu?
Buse mi?
Hani duymuyordu?
Buse mi dedin?
Bir şey diyeceğim. Ha bu böyle oluyor değil mi? Ha tamam aklım çıktı standım bozuldu.
Buse mi dedin sen?
Hayır demedim Buse.
Buse dedi.
Hayır demedim.
Duydum.
Serkan Buse mi dedim ben?
Melih bu kulağım duy- duyuyor. Bu kulağım da önünde söyledi. Şerefsizlik yapma sakın.
Demedim öyle bir şey. Demedim gerçekten demedim.
Sakın şerefsizlik yapma valla.
Tam yapmayacağım.
Kafamda kurarım ha. Kafamda kurarım zehir ederim bugün sana duydun mu? Kulağım duymuyor.
Hadi arkadaşlar biz çıkıyoruz. Yolda görüşürüz. Siz de kendinize dikkat edin. Mini de burada haberiniz olsun. Terlik mi giysem ayakkabı mı giysem?
Ayakkabı.
Çok rahatım ya. Arkadaşlar ben hep terlik giymek istiyorum.
Cüzdanını alıyorsun.
Serkan cüzdanımı uzatır mısın ciğerim benim? Ne gibi? Gözlüğümü alırım. Aa temizlik mi yapıyor Katya?
Şurayı temizlesin.
Arkadaşlar biz gidince bizim Katya'mız var bu arada. Katya bütün evi temizliyor. Biz eve gelince de temiz kalıyor evimiz. İyi ki var Katya'mız.
Yok.
Çok havasız burası.
Ay evet niye bu kadar sıcak?
Aa!
Açıl. Ay Allah korusun asansörde kalınmaz he.
Allah Allah korusun. Asansörde 24 saat gelmez mi? <laughs> İşte bu kadar sıcak da gelmez bu arada.
Ne olur gel kışın yapalım aşkım.
Asansörde 24 saat evet kışın çekeriz belki. Yola çıktık. Müzik açayım. Telefonumu unuttum. Telefonumu unuttum. Telefonumu unuttum.
Dönüyoruz.
Dönelim. Nereden döneceğiz?
Dönelim. Arkadaşlar telefonumu unuttum salak gibi. Şerefsiz niye söylemiyorsun?
Ya geri zeka. Var ya kendini unutacaksın kendini.
Otobanın ortasında şu an hızımı düşürdüm ben.
Ama kamera alınca... Hayır ben kamerayı alınca telefonumu hep unutuyorum evde ya. Aşkım iyi ki varsın sağ ol.
Ve bir şey söyleyeyim mi? Arabada aklına geliyor yani. Ben almasam yok.
Hep arabada. Çok kötü oluyordum az önce. Sanki bir organımı evde bırakmışım gibi hissettim ya. Arkadaşlar bu arada farkındaysanız hala eski arabadayız. Çünkü yeni arabayı almamıza sayılı günler, ay, haftalar kaldı. Yani biz sadece gezmeye gitmiştik. Hala sizin yorumlarınızı okuyorum. Hepiniz çoğunuz turuncu içiliği olan be içi turuncu olanı beğenmişsiniz. Ee, biz de içi turuncu olan araba arıyoruz. İnşallah da içimize sinen arabayı bulacağız, alacağız.
İnşallah.
Haberiniz olsun. O yüzden hala eski arabadayız.
Beni ama kaybettim ısrarla sor Zamansızlık ilk baştan sandım hep bitirmiyorsan Ama şeker olan yandım şeker olan
Aman şeker olan, yandım şeker olan. Hey, hey, hey.
Seni istemeye artık son verdim. Seni göremezsen bizi sevemezsen.
Biz neredeyiz? AVM'de.
Gene.
Şey alacağım. Ee, bir şeyler alacağım. Şu anksiyetem tuttu insan var burada. Arkadaşlar insanların yanında çok utanıyorum.
Serkan da alıyor.
İnsanlar olunca çekim yapmayı çok utanıyorum. Anksiyetem olay etti. Ben asansörlerde asla konuşamıyorum. Hele ki yanımda insan varsa hiçbir şekilde konuşamıyorum. Kişisel bakım malzemesi almaya geldik buralara. Böyle duş jelidir, duş lifidir, bir şeylerdir. Onları alacağım. Daha sonra da bir planımız yok. Mesaj geldi bana. Yüzümü okumuyor <laughs> şu an ters tutuyorum telefonu. Oku artık yüzümü. Bir de arkadaşlar Fly- Flying Tiger. Asla ismini söyleyemediğim yere.
Flying Tiger.
Flying, Flying Tiger.
Flying Tiger. Flying Tiger. Benim kulağım duymuyor ama söyleyebilirim. Flying Tiger.
Flying Tiger'a da bakacağız. Şu kahve karıştırıcı bir şey gelmiş de çok merak ediyoruz. Böyle şarjlıymış. Ve biliyorsunuz ki biz kahve çok yaparız zaten.
Zaten.
Bakacağız inşallah vardır. Başka yerlerde sormuştum Flying Tiger'da. Yoktu. İyi bayramlar. <laughs> Bayram bitti ama niye? Deli her gün bayram.
İyi akşamlar.
Şeye ihtiyacım var. Benim cildim çok kuru. Isana'nın yeni bir şeyi çıkmış. Yeni mi çıkmış bilmiyorum gerçi. Ben yeni keşfediyorum. Onun duş jelini almam lazım. Onu arıyoruz Sıla ile birlikte.
Bunlar değil mi? Şu mu?
Sıla anlar bunlardan. Sıla gelsin baksın ya. Hepsi de yabancı yabancı da hiç anlamam. Sıla yardımına ihtiyacımız var.
Geliyorum. Bunu alıp geliyorum.
Tamam. Bunların hangisi benim için? Yani kuru ciltliler için. Benim İngilizcem yok. Sıla'nın İngilizcesi var da.
Aşkım İngilizcem evet var okey de.
Heh.
Almanca yazıyor bundan.
Almanca mı yazıyor?
Evet. Çünkü İnsan Alman markası ama şey yok yok arkasında Türkçesi var.
Dur çeviri yapalım.
Sen hangisinden istiyordun?
Kuru ciltliler için.
Bir tane bakalım hemen.
Her şey güzel de geçmiyor.
Üreli e, duş jeli var. Bu senin için aslında.
Kuru ciltler için uygundur. Cildin uygunluğu dermatologu.
Çok hassas ciltler için bu senin.
Aşkım cildim hassas mı?
Çok hassas senin cildin.
Kuru mu peki bu?
Kuru ciltlerde hassas oluyor ya otomatikman.
Bunu alıyoruz o zaman.
Yes.
Şükür bulduk arkadaşlar. Bir saattir buradayız.
İyi tamam ama ben şimdi gezeceğim. Bye.
Biz de gezelim arkadaşlar o zaman. Kahve çırpıcı mı? Oha çok iyi lan. Ama 500 lira. Ya şeyde varsa Flying Tiger'da varsa. Flying Tiger'da yoksa buraya geleceğiz.
Buraya geleceğiz.
Sıla'ya söyleyeyim o zaman dur. Sıla da en sonda. Nasıl söyleyeceğim ki Sıla'ya şimdi? Bağıramıyorum. Bir sürü insan da var. Anksiyetem tutuyor.
İki çeşidi.
İkisinden birini alırız işte. Bir Flying Tiger'a bakalım. Arkadaşlar bu nasılmış biliyor musunuz? Bir göstereyim size. Evet işte böyle bakın. Burada başlıkları var. Başlıklarından da takıp çırpabiliyorsunuz. Bence bakın yumurta bile çırpılıyormuş. Şarjlı ya çok güçlü bir çırpıcı. Neyse bakacağız daha sonra. Arkadaşlar duş lifi aldım. Böyle bir şey var. Bu duş lifiymiş. Duş lifi olarak kullanılmış. Sıla'da görmüştüm bu arada bunu. Ve ben de aldım. <laughs> Serkan da bir şeylere bakıyor. Yumoş kokluyor. Bu arada yumoş koklamayı ben de çok seviyorum biliyor musun?
Güzel oğlum dünyanın en güzel şeyidir.
Ben de koklayabilir miyim? Şunları tutar mısın 5 dakika gözlük denemek istiyorum da Serkan. Burada sepet mepet bir şey yok mu takayım koluma? Arkadaşlar sırayı görmeyin. Arkadaki sıraya bakın. Acaba bana bu gözlük nasıl olacak? Bana gözlükler hep çok yakışmıştır. Değil mi?
Yok.
Kötü durmuyor bu arada. Güzel duruyor. Kötü mü durdu gerçekten?
Yok.
Serkan bir karar ver artık. Neyse benim Ray-Ban'ım yeter. Ne aldın?
Sana ne? Neler almadım ki?
Bu hasılı bunlar ne?
Hı, Öyle krem. Öyle krem aşkım. Sen, sen
Tamam tamam. Çok sıra var ya. Oyalanıyoruz bilerek sıra bitsin diye. Arkadaşlar Flying Tiger'a geldik bu arada.
Meli bundan alalım oynayalım. Alalım.
Arkadaşlar tenis şeyi alacağız, raket alacağız. Bunu Sıla'nın bahçesinde oynarız. Bugün oynarız geç gitmezsek.
Bana da öyle geliyor biliyor musun?
Bir şey söyleyeceğim şimdi size. Ben az önce ne yaşadım biliyor musunuz? Rossmann'da şöyle bir patavatsız bir kadınla denk geldik. Kadın bize dedi ki Sıla'yla bize dönüp "E, siz dedi gerçekten sevgili misiniz yoksa TikTok'a mı rol yapıyorsunuz dedi. Biz dedik ki hayır görmüyor musunuz yan yanayız ve sevgiliyiz gerçekten. Ben size inanmıyorum ama dedi ciddi ciddi. <laughs> Serkan da benim benim dememe gerek kalmadı. Konuşmalarına dikkat et falan dedi. Böyle bir konuşmalarına dikkat et deyip böyle şey oldu.
Konuşmalarına dikkat et.
Bir gerilimli bir ortam yaşadık.
Ben de sonra benim gidince yaptı bile bunu. Sonra ben de pardon yaptım. Beni duymadı ama kadın.
Yani böyle bir olayla yaşadık. Bu kadar patavatsız olunmaz ya. Anladın mı? O nereden buluyorsun o yüzü de benimle konuşuyorsun o şekilde. Saçıma taktım şu an. İki dakikada unuttum kadını.
Kimse görmesin.
Limonlu şeylere bak.
Allah! Peki ne bunlar?
Bu Şam'dan mum koyuyorsun buna. Bunlar da herhangi bir şey. <laughs> Ne olduğunu bilmiyorum.
Beyazlayayım.
Of ya burası çok güzel rengarenk.
Çok tatlı.
Baksanıza arkadaşlar.
Evet.
Kendi kendini karıştıran bardak varmış.
Kendi kendine karıştıran bardak mı varmış?
He böyle tutuyorum zzzz.
Hadi ya.
Evet.
Şey olmasın o mikser.
Ayna ayna söyle Sıla'ya kim daha güzel? Ayna.
Ayna mı bu?
He. Kim daha güzel?
Çirkinmiş.
Ben.
Kapat hadi.
Sizi oraya sabitledim beni çekersiniz. Yani biraz bakayım şuralara ya hiçbir şeye bakamıyorum. Sıla baksana köpeğe. Ne oldu lan? Ne yapıyorsun oğlum manyak mısın?
Genel. Ne bu?
Genel.
Aa, kolluk. Kolluk.
Havuzda havuzda sen batıyorsun bu tam senlik.
Evet alalım mı bundan?
Bakın havuz şeysi. Sıla'nın kolluk almak için.
Aa, siz mi buradaydınız? Alalım mı harbiden?
Aa Sıla'yı buldum.
Eskiden.
Minik civciv.
Eskiden sarıydım. Gerçi hala sarıyım.
Eskiden de. Uçlarda var işte sarı bak.
Yani.
Bir şey diyeceğim. Ramazanlarda davul yerine bunu çalsınlar.
Ramazan geldi Ramazan.
Kim uyanacak bundan?
Ramazan geldi Ramazan.
Ben daha çok uyurum be.
Dönmüyor dönmüyor. Olmuyor bu.
Ey bu.
Sen bana çok şiddet gösteriyorsun ben ayrılacağım senden.
O elindeki ne ya?
Sus.
Zaten insanlar bize inanmıyormuş.
Alo.
<laughs> Bu ne lan?
Tara kendini diye.
Tarak. Ya saçını tarayayım.
El freni mi?
Ne için bu? Bir şey söyleyeceğim bu yer için olabilir mi?
Saçı bilmiyorum ki.
Ama iyi de temiz yani daha.
Kendimizi süpürdük bir de.
Kendime bunu aldım.
Ay vallahi
Bir şey değil mi? Alışveriş gibisi yok.
Ay çok seviyorum.
Bir neşe doldu her yanım.
Bayılıyorum.
Biz ne yemek yiyeceğiz?
I don't know.
Melih'in aldığı şey ama.
Arkadaşlar doğru lan ben alışveriş yapmadım.
Bir de bunu al.
Bir tek onu aldım ben.
Ay kıyamam.
Şeyden Rossmann'dan da kendime bir tane şey almıştım. Neydi? Duş jeli aldım. Bir tane de duş lifi aldım kendim. Hani yıkanayım hayatta kalmak için. <laughs> Hani tamam araba alacağım diye para harcamam ama hayatta da kalmam lazım.
Buraya atlayasım geldi.
Oha bu ne lan?
Lacoste reklamı ama.
Ay!
Ay aman aman aman.
Benim dengem bozuluyor yürüyen merdivenlerden. Oha çok iyi duruyor lan aşağısı.
Dengesizsiniz Türkiye.
Dengesizsiniz.
Dengesizsiniz Türkiye.
Denge biziz. Ne yapıyorsun Slavyalı?
İyi sen abi.
Nasıl gidiyor hayat?
Bugün benim fazla bir şeysin. Bir hafta daha hayat yaşanılabilir hale geldi. Hoş.
El bele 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 bele.
Bayağı var var beraber.
Şimdi biz aa buradan buraya atlayayım mı lan? Bak tam atlamalık şuraya böyle gitmelik ya.
Ay çok atlayasım geldi. Tam.
Yapayım mı?
Yok manyak mısın be deli.
Şöyle bir şey oldu. Sıla çok bilir bir şekilde dedi ki Yivroşe dedi şurada dedi Yivroşe. İsmi de bilmem nedir ismi bilmiyorum. Şurada dedi ya orada ben biliyorum deyip böyle biraz üstten attı kendini. Yivroşe karşımızda çıktı.
Karşımızdaki de görmeyen siz.
Şuradaymış sarı şey. Az önce şuradaki ekrana dokundum ve çop dedi elektrik çarptı. Şimdi Sıla da deneyecek dokunmayı. Şuraya dokun gel.
İstemiyorum.
Şuraya ne olur ya.
İstemiyorum.
Bir kere dokun.
Nereye? Buraya mı?
Evet.
Al elimden şunları. Bak Allah korusun elektrik çarpmasın ama.
Çarpmadı mı sana?
Yok.
Bana niye çarptı ya?
Çok korktum.
Çat dedi bir de benim bende.
Doyuyor mu gidiyorsun?
Ne yiyeceğiz? Doyuyor mu yiyoruz?
Cookshop'a gidelim anne.
Kukuşapa mı?
Saat dokuz buçuk şu an.
Yemek yiyecek. Dokuz buçuk mu?
E onu
Başka bir yere yetişiriz ya. Nereye mesela?
Nereye mesela? Onu söyle.
Nereye işte? Onu kararını bir verelim.
Fikir.
Yine aynı şeyin içine düştük. Ne yiyeceğiz? Bu arada AVM değişikliği yaptık. Benim de böyle oluyor kusura bakmayın size yapmıyorum. Serkan bize inecek mesafe bırakmamış Allah <laughs> razı olsun. Bu arada ciddiyim gerçekten AVM değişikliği yaptık arkadaşlar. Çünkü orada ben yani o- seviyorum Optimum'u ama İstinye'nin yemekleri daha özenle yapılmış oluyor. Öyle yani.
Ve AVM'nin kapanmasına, AVM'nin kapanmasına son yarım saat var.
Değişiklik.
Kulağım hala duymuyor bu arada.
Kapanışlara denk geliriz biliyorsunuz. E bu akşam vlog zaten. Akşam oluyor. Böyle şeyler yaşanıyor. Size bir soru.
Hı.
Bu ekiple ne videosu gelse çok mutlu olursunuz.
Mesela.
Serkan, ben Sıla. Ne videosu bekliyorsunuz bizden?
Mesela.
Onu çok merak ediyorum. Bunu yazın.
Şeyi istiyorlar genelde.
Söz çekmek çekmek istiyorum.
En çok kilo alan.
En çok kilo alanı çektik ya oğlum. Filiz de vardı.
Daha ne kadar kilo?
Ne çekelim?
Kötü bir koku var burada.
Sıla'nın şu an aklı fikri yemek değil Sephora.
Yemek. Bir de şey sepet.
Beni Sephora'yı sevdiği gibi keşke beni de sevse.
Ben de çok severim ama sefere de açık.
Hmm.
Şaka şaka. Vallahi şaka. Vallahi şaka. Atarım kendimi yere şu an.
Bitti.
Atayım mı?
Bütün köprüleri bombaladın.
Atayım mı? Atayım mı şu an kendimi?
Bütün köprüleri bombaladın artık. Hiçbir şey deme bana.
Emin misin?
Deme. Elimi de tutma boşuna.
Atayım mı kendimi yere?
Ayrılmayacağız. Benim karı benim.
Bu koca benim koca.
Benim artık yeni bir lafım var. Cam çekilir misin? Ben işi bırakıyorum. Ya da şey cam çekilir misin? Ben ayrılıyorum. Bu ne böyle?
Tamam ve de ki
Öyle.
Böyle gezdiğimiz her yere böyle gidiyoruz.
zannediyorsun.
Bu benim erkek arkadaşım.
Bakma!
Bakma. Bakma kocama.
Uy iğrenç olurduk herhalde.
Ay harbiden. Aman be.
Allah.
Ayağım ayağım.
Kadın bakıyor.
Şerefsiz.
Kadın baktı diye ben giremedim biliyor musun? Sen nasıl girdin?
Ciddi misin?
Senin yerine utandık hepimiz.
Belki...
Şaka yapıyorum. Karım. Seni bağrıma basıyorum. <gasps> Kapatmış Sıla.
Ne?
Kapatmışlar. Serkan bize demişti ki buraya gelmeden önce bakın arkadaşlar biz geç geliyoruz kapatabilir ve gerçekten de kapatmış.
Ama o kadar inat ettiler ki
Merhaba.
Ne inat ettik be?
Merhaba. Ne haber?
Bugün artık eee Sıla'yı bu arada gönderdim. Böyle abuk subuk bir kavgamız oldu. Öyle arkadaşlar artık yok Sıla. Bu vlogun bundan sonrasında artık Sıla olmayacak.
Pardon. Hayırdır? Siz de bunu ciddiye alıp izlediniz mi?
yok ilerlettiler. Hadi geç buraya o zaman.
Ne oldu Sıla? Kavga etmeye mi geldik buraya? Ne oluyor yani? Ne bu?
Ben de burada geri gerginlik çıkarmazsam. Hadi bakalım.
Ben de bugünü zehir etmezsem kardeş.
Hadi bakalım. Bu AVM'nin içine geçeceğim.
Ben de bu saatten sonra bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle bir.
Sen hiç bok bilmiyorsun.
Heh. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Bir şey söyle.
Söyleyebilir miyim sana ben? Bir şey. Aklıma çok güzel fikir geldi bu arada.
Ben sana bir şey söyleyebilir miyim?
Bak, Anlık kavga esnasında kuzu kulağı dondurması geldi. Çok popülermiş.
Ne alaka? Ne alaka?
Kuzu kulağı dondurması hiç yediniz mi?
Hayır.
Evet.
Sakın sen yedin mi?
Ben de diyecektim ki arkadaşlar bugün tatlı olarak ne yiyeceğiz?
E ben sana attım ya geçen.
Tatlıyı bıraktım ben.
Yok, yemiyoruz.
Yemeyeceğim. Gerçekten yemeyeceğim ya.
Yemeyelim zaten.
E
Olması gereken bu. Yine neye karar değiştirip nereye gideceğiz acaba? Bir kere daha diyeceksiniz.
Son bir kere daha yiyoruz mu? Yemeyiz ya. Sıla yedik ya yeterince. Sıla kendine gel aşkım seni kandırmasına izin verme. Seni kandırmalarına izin verme. Gözümün içine bak. Delirme.
Beynimin içine girdi sakın.
Kübra kendine gel.
Beynimin içine girdi Melih. Melih beynimin içine girdi. Melih.
Sevgilimi çok çabuk kandırdı. Biz az önce seninle kavga ediyorduk. Gider misiniz? Bu arada arkadaşlar reklam değildir ama Sıla ile geceleri kafa topu oynuyoruz. Bakın gülmek. <laughs> Gülmekten var ya bak kalbim sancılı biliyor musun dün kafa topun kafa topunda. Çok komik. Acaba bir gün kafa topu mu oynasak lan YouTube videosu? Çekelim böyle bir şey. Çok komik oluyor ya. Ödüllerimi alayım.
Bilmiyorum.
Oynayacağız mı şu an burada?
E, oynayacağız galiba açtık ikimiz de.
Yo ben ödüllerimi almak için girdim. Ben köşeli plastik çatalla mı yiyeceğiz gerçekten?
Aa!
Elimizde yiyelim istersen.
Sıla kapattığı için AVM bu arada plastik çatalla yiyoruz şu anda. Ben size evde yapardım.
Çok üzücü.
Söyle yine. Serkan haklı çıktığı için söyle.
Serkan haklı çıktığı için bu arada.
Serkan haklı çıktığı için değil.
Gerçekten hiç mi yok? Evet herkes plastikle yiyor. Eziyet çekeceğiz yani. Çok merak ettim yeni salata sosu gelmiş tavuk dünyasına. Bakın tadına.
Zeytinyağı döktünüz mü peki?
Çok iyi olmuş lan bu yeni şey sos. Fix ayrandır değişmez. Şakır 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 şakır. Şakır mami. <laughs> Ya öf. Ben artık konuşmayacağım ya. Her şeyimi alınıyorsun ya. Medeni bir şekilde de evime gideceğim. Yarın barışırız. <laughs> Yarına kadar duramam çünkü Sıla'sız. Yemeğimizi yiyip. Ne oğlum?
Boğazımda kaldı ama gitti.
Aa! Nasıl öp...
Aa!
Aa, utan. Aa!
Yemek yiyoruz yemek.
Biz de öpüşüyor muyuz biz dışarıda hiç ya?
Misafirlerimiz, alışveriş merkezimiz kapanmıştır.
Kaldık burada.
Kaldık.
AVM'de sabahlama gelir mi?
Kalalım lan saklanalım mı şu an buraya?
AVM'ye gizlice girdik. Yok aslında elimizi kolumuzu sallaya girdik ama.
<laughs> Yeter öpüşmeyin artık ya.
Harbiden.
Evet gençler karnımız doydu çok şükür Rabbime. AVM bomboş. Size onu göstereyim. Aha ışıklar kapandı bak.
Aha.
Bakın kimse yok.
Beni almadın, beni almadın.
Bir Allah'ın kulu yok. Kapattırdım Sıla'ya özel. Bundan sonra böyle. Hadi bakalım. Bomboş.
Aa ışıklar dalgalanıyor Melih.
Bakın ışıklar dalgalanıyormuş. Sen ne yaptın kafamı?
Ne yapmış? Hiçbir şey yapmadım.
Kafamı bir şey hissettim ben.
Yemin ediyorum hiçbir şey yapmadım.
Biri bana vurdu.
Yemin ediyorum bak.
Kafanda yumurta kırmış Melih.
Biri bana vuruyor.
Oğlum kaydım haydi izlesene.
Şimdi Sıla'yla burada hiç kimse yokmuş gibi koşturacağız. Sen gelme.
Keşke hep böyle olsa.
Yerlerde kaymıyor. Kayıyor kayıyor Sıla. Gir gir gir.
Oy.
Hemen gir.
Sabahladık mı?
Gireyim altına hemen.
Gizlice girdik mi?
Toy Shop'a girelim mi Serkan?
Yok ha.
Ama oyuncak oynarız.
Yok ha.
Lego oynarız.
Asansör öldü.
Sıla en sondan çıkacağız.
İyi o zaman bye.
Bir karşıdan gidelim Sıla kalsın orada. Sıla hadi görüşürüz.
Bye.
Aa Sıla Beyoğlu. Sıla Beyoğlu ne haber?
Aa Melih Yıldırım.
Nasılsın? Uzaktan uzağa konuşmamız peki şaka mı? Hadi gel bana bir kahve içelim.
Hadi gel. Erkek kamerayı çek beni.
Heh.
Aa beyefendi utanmıyor musunuz? Beni çekiyorsunuz. Sapık mısınız? Nesiniz?
Karım ol. Çok beğendim sizi.
Of aman.
Ayağıma bastı ya. Sen daha geleceksin de geçsen de buraları çoktan geldin.
Kertenkeleye benziyorum. Bak ayaklarıma. <laughs> Niye koltuk altı bana takılacak istediğin?
Ne yapıyorduk ben anlamadım. Bak aşağı uçarım.
Ama <laughs> Drama Queen'likte meleği gibi.
E, Hiçbir şey yapmıyorum şu anda.
Huylandırdın beni. Farklı bir yere geldi o salak.
Ne oldu? Nereye geldi?
Bir salak.
Bilerek dokunmadım, bilerek dokunmadım. Bilerek yapar mıyım öyle şeyler?
Oğlum ge- gelmedik mi biz hala?
Oğlum niye basmadınız? Bir saattir burada bekliyoruz. Bir saattir biz niye burada bekliyoruz? P1'e mi basacaktık?
Evet.
Bir saattir bekliyoruz asansörü. Ben diyorum niye gitmiyor bu asansör? Bir dakikadır buradamışız.
I don't know.
Burası değil.
Biraz oksijen olun ben çok terledim çünkü.
Eksi bir burası. Kaldık ya. Kaldık.
Kameraları görün bizi açın. Ha, mer- merhaba canım benim. Canım benim çıkar mısın? Ben çıkmak istiyorum. Açar mısın çıkacağım. Eksi üç.
Eksi yüzle magmaya mı ineceğiz abi?
Bakma.
Harbiden. Fay hattıyla yan yanayız.
Aa, Allah korusun.
Yok magmaya ineceğiz.
Şimdi gel de bul şeyi, arabayı. Biz bizim evin oralardayız arkadaşlar ve içecek alacağız. Sıla'nın bahçesinde çekirdek çitlemeyi düşünüyoruz. Kapatmadan içecek alalım. Ecem çekil bakayım. Sipariş vereceğim ben. <laughs> Bundan istiyorum ben. Green banana. Yeşil muz ve limon. <gasps> Yeşil muz ve limon diyor. Ben şundan alacağım.
700 tane bundan alabilir miyiz?
Sen de bundan istiyorsun.
Evet 700 tane.
Sıla <laughs> sen kıza şaka şaka.
Pink Summer.
Sıla da Pink Summer'ı attı sepete.
Beğenmeyecek. Bizimkilere sulanacak.
Adım gibi eminim.
O zaman üç tane yapın bunu.
Buraya.
Eve geldik. Haberiniz olsun. Sıla...
Daha dur be adam. Bir dur be adam.
Sıla'nın evine geldik. Şimdi içecekleri deneyeceğim. Aha da böyle bir içecek. Umarım güzeldir. Hele bir güzel olmasa Sıla'yı döveceğim. <laughs> Kendim karar verdim bu arada aldım.
Benim önümü niye kapatıyorsunuz?
Serkan çok güzel.
Hadi ya.
Hangisi daha güzel? Hadi.
Oğlum ben niye beğenmedim lan?
Tam benlik bir içecek. Ben yeşil şeyleri severim bilirsiniz ki. Şimdi balkona çıkacağız. Çok sıcak çünkü evde durulmuyor. Çekirdek çitleyip dedikodu yapacağız. <laughs> Çekirdeği verin çok konuşmayın.
Ha, aile osurmuş.
Arkadaşlar içeride ağladı bu arada.
Alın beni diye.
Sıla diyor ki gel annem diye meow. Bildiğin meow diyor ya. Konuş bakayım.
Anne şu an yapmaz onu. Güzel güzel.
Geldiğinde avucumun üstüne sığmıyordu.
Ay harbiden.
Nasıl oturuyor ya? Yiyeceğim ağzını.
Çekirdeğin içini veremez miyiz?
Sen manyak mısın be? ChatGPT'ye sor bakayım. Vereyim mi? Korkarım ben.
Bilmiyorum ki.
Yemez ki.
Batar bozma. Yo yer. Benimki her şey yer.
Aa, kediler şeydir, kendisine zarar olan şeyleri yem, ye- yiyemez.
Benimki salak yer. Oğlum benim kedim bu manyak mısın? <laughs> ben dedi.
Yiyor.
Tam kötü değil o zaman.
Vermedim bu arada. Yaladı bıraktım. Çekirdek içi yerler mi kedilerde? Ya da verirsek.
Kediler çekirdek içi yer mi? Eğer içini yiyorsa tuzsuz ve kavrulmamış bu. Çekirdeğin içine yerse çok büyük bir zarar vermez.
Ya arkadaşlar bu oturuş, bu eller mesela nedir? Yani şaka mıdır bu? Ve gerçekten saatlerdir burada böyle durup bizim çekirdek çitlememizi izliyor ya.
Dedikodu seven anası gibi.
Annesi gibi dedikoducu oldu bu da. İç çekiyor falan böyle.
Oğlum bir
Gençler ben eve geldim. Anam ağladı <laughs> gerçek. Bugün ne yaptık biliyor musunuz? Ben size anlatmadım. Aslında böyle şeyleri de anlatmam gerekiyor. Bugün çok çalıştık. Hemen anlatıyorum. Uyandım. Bir reklam videom vardı. Onu çektik ve o beni bayağı yordu. Çünkü zorladı beni biraz. Ve ondan sonra evimin terasından o Allah'ın sıcağından gerçekten o 40 derece cehennemin altında video çektik. Bir önceki izlediğiniz videodu. Onu çekmiştik. Bugün de bu videoyu çekiyorum ve sonra geldim o reklamı editledim falan derken gerçekten gözlerim mahvoldu. Aslında benim şu anda bir fikrim var ama size e, bir video editlemem gerekiyor. O yüzden hiç uyumamam gerekiyor. Saat şu anda 1. Diğer fikrim ise şeydi. Giyinme dolabımı katlamaktı. Çünkü o kadar dağınık ki anlatamam. Yorgunluktan konuşamıyorum arkadaşlar. Gerçekten ne kadar çok çalıştığımı görün. Sonra diyorsunuz ki bu çocuk bu parayı nasıl kazanıyor? Gör, canım çıkıyor görmüyor musunuz <laughs> kazanmak için? Yani sonuçta çaba gösteriyorum. Ay olsun ya arkadaşlar iyi ki varsınız. Yani siz de çalışın bol bol. Hayallerinizin peşinden konuş, konuşun. <laughs> Hayallerinizin peşinden koşun. Ben her zaman arkanızdayım ve destekçinizim. Bir telefon uzaklığınızdayım. Şu an gerçekten karşınızdayım farkında mısınız? Hemen ekranı öpün.
Öp yanağımı. Ne yapacağız? Biraz sonra size haber veririm ne yapacağımı. Belki bugün sabahlarız bile yani. Çünkü sabaha kadar uyumaya da bilirim. Arkadaşlar, <laughs> arkadaşlar ben uyuyorum. Videoyu kapatmayı unutmuşum. Bu arada salonda uyuyorum çünkü klima açtık. Serkan da şurada uyuyor. <laughs> Alışık o da ben çok alışık değilim. Yukarısı çok sıcaktı. Ah! Kolumu vurdu. <laughs> Bilgisayarı kırmadım Serkan.
Bilgisayar kırmadın değil mi?
Arkadaşlar yarın saçlarımı biraz şuralarını kestirmeye gideceğim. Bunu da Reels olarak çekeceğim. Haberiniz olsun. İyi geceler. Sizi çok seviyorum. Videomu izlediyseniz videomu beğenmeyi, geç izlemişsinizdir buraya kadar izlediyseniz. Abone olun. 1 milyon olmama yemin ederim 89 kişi 89 bin kişi kalmış. Öptüm. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.